Merhaba, T Y T'nin yirmi dokuz numaralı denemesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar çok duyuru yapmadım bugüne kadar ancak şöyle bir şey söylemek gereği duyuyorum. Eğer videonun sonunda yayını beğendiyseniz, yani soru çözümümüzü beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Varsa güzel duygularınız, onu da yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz. Böylece yapmış olduğumuz işin çok fazla arkadaşımıza ulaşması ve dolayısıyla da izlenme sayısı arttıkça da bu bizi biraz daha yüreklendiriyor. Bu konuda biraz daha çaba sarf etmemize olanak sağlamış oluyor. Onun için bu konuda hassas davranırsanız seviniriz. Evet, başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar bir ekosistem ekoloji sorusu. Peki ne diyor bakalım bir. Aşağıdaki şekilde bazı ekolojik birimler verilmiştir diyor. Şekilde verilen ekolojik birimlerden genetik benzerliği en fazla olan birim ile tür çeşitliliği en fazla olan birim aşağıdaki hangi seçenekte doğru olarak eşleştirilmiştir? Bir kere genetik çeşitliliğin en fazla olduğu benzerlik dediğinde arkadaşlar neyi düşünmem gerekiyor? En öz grubu düşünmem gerekiyor. Çünkü en öz grup kendi arasında en fazla genetik çeşitliliğe sahiptir. Bu da popülasyondur. Çünkü popülasyon tanım olarak nedir? Aynı tür bireylerin oluşturduğu canlıların meydana getirmiş olduğu grubu temsil ediyor arkadaşlar. Mesela bütün insanlar, insanlar bir türdür. Ya da diyelim ki bulunduğunuz yörede bir çam türü var. Nedir o? Kızılçamlar mesela. Ama bir komünite birden fazla tür içeriyor. Diğer taraftan ekosistem canlı artı cansız çevreyi de içeriyor. Daha büyük bir birim. Biyosfer de en kapsamlı olan birimi ifade ediyor. E o zaman arkadaşlar genetiği en fazla olan ne olmasını bekliyorum? Popülasyon olmasını bekliyorum değil mi? O zaman popülasyon olmayanlar gitsin dedim. Cevap ya A ya da B seçeneği olacak. Peki tür çeşitliliğinin en fazla olduğu biyosferdir. Neden? Çünkü biyosfer canlılık ihtimalinin olduğu her yer. <clears throat> Mesela bu okyanusun diplerinden başlar da uzayın derinliklerine doğru yaklaşık olarak on sekiz kilometrelik bir alanı kapsar ki bu bölgelerde bütün canlılar, arkesi var, bakterisi var, mantarı var ve bir de bunların ayrı ayrı türleri var. O zaman tür çeşitliliğin en fazla olduğu da biyosfer olacaktır. Cevap bir ve dört, yani B seçeneği olmasını bekliyoruz. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar bir kalıtım sorusu.
Bir başka ifadesiyle genetik sorusu. Aşağıdaki soy, soy ağaçlarından belli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak gösterilmiştir diyor. Verilen soy ağaçlarının hangilerinde taşınan özellik X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde çekinik bir alelle aktarılması beklenmez diyor. Bir kere arkadaşlar bu tür bir soruda kafanızda bir hastalık ya da bir özellik canlandırın. Mesela X'in Y ile homolog olmayan bölgesinde taşınan ne var? Hemofili var, renk körlüğü var. Mesela hangisi diyor? Çekinik bir alelle aktarılması beklenmez. Yani buna uyum sağlamaz diyor. Bakalım bir. Birincide ne var mesela? Bunun renk körü olduğunu düşündük ya biz. Mesela bu ne olur o zaman? X küçük R, X küçük R. Birinci soy ağacına bakıyorum. Mesela bu X küçük R'nin birini anneden alıyor. Diğerini kimden alıyor? Babadan alıyor. E o zaman arkadaşlar X küçük R ki X erkekte bir tane olduğuna göre normal şartlarda bunun da ne olması gerekiyordu? Taralı. E taralı mı? Değil. O zaman bununla aktarılması beklenmez diyorum. Yani cevap şıklarım arasında bir olması gerekir. ikiye bakalım peki. iki nedir mesela? Yine X küçük R, X küçük R. Yani renk körü bir dişimiz var. Babası renk körü çünkü birini buradan alacak. Annede var mı peki renk körü aleli? Var. Ama öbürü ne olabilir? X büyük R. Büyük R baskın olduğundan dolayı bireyi sağlıklı yapar mı? Yapar. E anneden de şu bireye ne geçer? X büyük R geçer. Bu uyum sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman bununla aktarım olabilir diyorum ben. üçe bakalım. üçte ne var peki? Erkek çocuk X küçük R Y. Baba nedir peki? X küçük R Y. Anne ne olabilir peki bu şartlarda? X büyük R, X küçük R olabilir. Böylece anne sağlıklı olur. Yani çünkü taşıyıcı olmuş oluyor. Şu çocuğa mesela neyi aktarabilir? X küçük R'yi aktarabilir. E, Y'yi zaten babadan alıyor. Kız çocuğu da X büyük R, X küçük R olur. Uyuyor mu? Uyuyor. Burada da bir problem yok. Aktarılabilir diyorum. Dörde bakalım bir peki. Dörtte ne var? X küçük R, Y var. E ne alır anne? Anne taşıyıcı olur mesela. X küçük R alır. E bu da uyuyor zaten. Buna çekinik bir alelle aktarılması beklenmez dediği için cevap yalnız bir olması gerekir. A seçeneğidir arkadaşlar. üçe bakalım. Üçüncü sorumuz nedir peki? Hücre sorusu arkadaşlar. Hücre organelleri. Hücrede çeşitli görevler üstlenen fonksiyonel birimler zarsız, tek zarlı ve çift zarlı olabilir diyor. Buna göre fonksiyonel birimlerden hangileri çift zarlıdır? Arkadaşlar bu arada organeli bir tanımlayalım. Organel şudur. Bir ya da iki zarla çevrili kompartımanlara biz organel diyoruz.
Mesela şu anda lizozom, Golgi cisimciği, mitokondri, kloroplast bunların hepsi organel. Peki kimi organel olarak düşünmeyiz? Ribozom mesela. Çünkü zar yok. Yani eskiden, çok eskiden ribozomun bir organel olduğu söylenmiş olsa da ribozom artık bir organel olarak düşünmüyoruz. Bir protein kompleksi arkadaşlar. Peki hangileri çift zarlı? Bu arada organeller tek de olabilir, iki zarlı da olabilir. Tek zarlı olanlar mesela, lizozom tek zarlıdır bildiğimiz gibi. Golgi cisimciği tek zarlı. Bu arada tek zarlı olanlar arasında ayrıca kim var? Endoplazmik retikulum var. Başka koful var mesela vesaire gibi. Çift zarlı olanlar kimlerdi peki? Mitokondri ve plastitler grubu. Plastitler de üçe ayrılıyordu. Kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Bunların üçü de çift zarlı. E o zaman mitokondri var, çift zarlı diyorum. Kloroplast var, çift zarlı. Neyi soruyor bana? Çift zarlı olanlarını soruyor. O zaman çift zarlı olanlar üç ve dört olacak. Cevap da D seçeneğidir. Evet, dörde bakalım arkadaşlar. dörtte ne var bakalım bir. dörtte şunu soruyor. Canlı dokuların ağırlık olarak yüzde yetmiş kadarı sudan oluşur. Zaten deriz ki vücudumuzun dörtte üçü sudur. Aynen yer kürede olduğu gibi. Yer kürenin de dörtte üçü suyla kaplı bildiğimiz gibi. Geriye kalan yüzde otuzluk kısmı ise iyonlar, küçük moleküller ve biyolojik makromoleküllerden meydana gelir diyor. Biyolojik makromoleküllerin dört çeşidi yaşayan tüm canlılarda kabaca aynı oranda bulunur. Aşağıdaki grafikte canlıların yapısındaki makromoleküllerin oranları verilmiştir diyor. Grafikte K, L ve N olarak simgelenen makromoleküllerden biri proteinmiş, biri nükleik asitmiş, biri karbonhidrat, biri de lipid olduğuna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur denmiş arkadaşlar. Bakalım bir kere K arkadaşlar. Vücudumuzda ve bütün canlılarda en büyük oranda ağırlık olarak katkı sağlayan protein molekülü. O zaman K'ya ne diyorum arkadaşlar? Proteindir diyorum. Bak bu çok kritik bir soru. Aklınızda bulunsun. Şimdi çok önemli bir bilgi vereceğim az sonra size. Peki L nedir? Yani proteinden sonra en fazla ağırlık olarak canlılara katkı sağlayan nedir? Nükleik asitlerdir arkadaşlar. Yani D N A ve R N A'dan bahsediyoruz. M dediğimiz arkadaşlar peki, yani neyden bahsediyorum aslında? Canlı dokularında bulunan moleküllerin, yani makromoleküllerin ağırlık olarak yüzdeye olan katkısından bahsediyorum. Sonra peki M'nin ne olmasını bekliyorum? M karbonhidrat olur arkadaşlar. Karbohidrat daha doğrusu. Yani orijinali budur arkadaşlar. Her ne kadar karbonhidrat bizim dilimiz buna alışmış olsa da aslında karbohidrat olması gerekir. N de neyi ifade ediyor? Lipidi ifade ediyor. Arkadaşlar şunu unutmayın. Hani öğretmenlerimiz zaman zaman hücre zarının yapısında maddelerin bulunma oranı çoktan aza doğru. Sakın bu soruyu onunla karıştırmayın.
Vermek istediğim bilgi buydu. Canlıların hemen hepsinde ağırlık olarak bulunma oranı bakımından makromoleküllerden en fazla protein, sonra nükleik asit, sonra karbonhidrat, sonra da lipidler bulunur. Bu bilgi önemlidir. Her an karşınıza soru olarak gelebilir, aklınızda bulunsun. Buna göre cevabımız da ne olur arkadaşlar? E seçeneği olması gerekir. Onun için şunu unutmayın. Yani hani en fazla protein, sonra lipid, yağ, sonra karbonhidrat. Hayır, böyle bir şey değil. Yani her bıyıklı benim amcam, her sakalı da demde, dedem değil. Yani buna böyle bakmamız gerekiyor. Evet, beş numaralı soru. Hücre bölünmeleri ile ilgili arkadaşlar bir soru. Hücre bölünmeleri sürecinde gözlenen bazı bölünme evreleri aşağıda verilmiş. Verilen hücrelerden hangileri altı kromozomlu diploid bir hücrenin mayoz bölünmesine ait olabilir diyor. bir. altı kromozom olacak, yani iki N eşittir altı kromozomlu bir hücrenin hangi bölünmesine ait olmasını bekliyorum? Mayozunu arıyorum. bir olabilir mi arkadaşlar? bir olabilir. Neden olabilir peki? Şundan dolayı. Bir kere mayoz ikiye aittir bu derim ben. Neden? Hatta mayoz ikinin de hangi evresidir diyorum? Metafaz iki evresidir diyorum. Metafaz iki. Dikkat edin buna. Çünkü mayoz bir sonucunda kromozom sayısı yarıya düşüyor. iki n eşittir altı iken neye düşüyor o zaman? N eşittir üç. E mayoz ikiye geldiğimizde metafazda kaç kromozom var? üç kromozom. Nerede? Ekvatoral düzlemde dizilmişler. Kaç kromozom var? bir, iki, üç. Öyle değil mi? O zaman bu mayoza ait olabilir diyorum. biri alıyorum. ikiye bakalım. ikide kaç kromozom görüyorsunuz peki? Bakın iki burada var, iki burada var, dört, iki de burada var, altı. Peki bu mayoza ait olabilir mi? Gayet olabilir. Hatta derim ki bu mayozun hangi evresidir arkadaşlar? Bu da metafaz bir evresidir derim ben. Mayoz bire aittir. Çünkü altı kromozom daha duruyor. Mayoz ikiye ait olsaydı yarıya düşmüş olarak ben bu kromozomları görmem gerekirdi. O zaman bu da mayoza ait olabilir dedim ben. Peki üçüncü arkadaşlar üç, üçte iki tane kromozom var. Yani bu ne olabilir mesela? İki kromozomlu bir hücrenin mitozun metafaz evresine de ait olabilir. Bu aynı zamanda dört kromozomlu bir hücrenin mayoz iki metafazına da ait olabilir. O zaman bunu almıyorum. Cevap bir ve iki oluyor. Yani C seçeneğidir diyorum.
Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Canlıların sınıflandırılması ve canlı alemleri ile ilgili bir soru. Ali okuduğu bilimsel bir makalede biyokimyasal özellikleri anlatılan tek hücreli organizmanın hücre çeperi yani duvarı taşıdığı sonucuna varıyor. Buna göre Ali bu tek hücreli organizmanın, tek hücreliymiş bu arada organizmamız unutmayın, alemlerinden hangilerine ait olabileceğini söylerse doğru bir söylemde bulunmuş olur diyor. Bakalım bakteri olabilir mi? Bakteriler tek hücrelidir bir. Hücre duvarı var mı? E var. O zaman Ali bakteridir derse doğru bir söylemde bulunmuş olur. Arke olabilir mi? Bu da olabilir. Çünkü arkelerin ve bakterilerin çok büyük bir kısmında hücre duvarı var. Bu arada şunu unutmayın. Bütün bakterilerde hücre duvarı ya da bütün arkelerde hücre duvarı var gibi bir ifade kullanamayız. Bazı arkelerde de bazı bakterilerde de hücre duvarı bulunmaz. Ama var ve tek hücreli ise hangi yorumu yapabilirim? Hangi söylemde bulunabilirim? E bakteri de olabilir, arkede, çünkü ikisi de tek hücreli. Peki bitki ya da hayvan? Arkadaşlar bitkilerin tümü ile hayvanların tümü çok hücrelidir. Onun için tek hücreli olmadıklarından ötürü bunu almıyorum. Buna göre cevap bir ve iki olacaktır. A seçeneğidir. Evet dostlar, bir deneme çözümümüzün daha sonuna geldik. Yeni bir deneme çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.